Zet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Bu kapıdaki arkadaş abi köye para dediğinde sırtını dönerdi. Ben
Bir gün kafayı kıracağım, diyeceğim ki size sikerler oyunu moyunu bilmem nesini. Ezel'e başlıyorum abi, bitirene kadar da yayındayım diyeceğim. İki hafta sırf Ezel yayını yapacağım ya. Hani istatistik böyle beş bine düşecek ama gene yapacağım ya. Çok istiyorum oğlum izlemek diziyi. Ama yayın dışı buna sararsam da <laughs> yayınlardan koparım. Bir bölüm iki buçuk saat. Bitmez lan.
dönmem. Agop abi beni kapıdan al dediğinde dalga geçerdi. Ben geçmem.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Ağaçlar nasıl?
İşte böyle. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı? Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı.
Müzik giremedi bir türlü.
Yukarı ayaklarım tutmadığı için kalkıp gırtlağına sarılmıyorum seni. Demir Yusuf. Ama seni ayağıma getiriyorum. Ben kim onlar ama? Kim beni bekleyenler ha?
Oğullarıydı değil mi bunlar? Çocuklarıydı.